söyle! Nedir bu mazlumların günahı? <gülüyor> <Neyse>. <gülüyor> Elbet, elbet bu zulümün hesabı sorulacaktır. Yoksa canını alırım. Ali Sen yardım et bize. Mehmet göster Allah'ım. Bey'im. Emme. Emme hele durasın, hele durasın, hele durasın. Aman sessiz ol. Nökerler bizi işitmezsin. Duamız, kelamımız kurtuluş oldu beyim. Bu uğursuz Moğol'un hışmına direnecek gücümüz kalmadı. Emme dik duracaksın. Dik duracaksın buna ihtiyacımız var. Etmedik zulüm komadılar bize beyim. Çoluk çocuk bitap, perişan oldu hali. Sancağımız indi burçlarda. Ezanımız dindi. Bak ben. Bizim sancağımızı indirmeye de kalksalar. Ezan-ı Muhammediye'yi dindirmeye de kalksalar. Bizler her daim Hakk'ın adını anmaya devam edeceğiz. Görecekler ve bilecekler ki ne sancağımız inecek, ne ezanımız susacak, ne de türkü kimse esir edebilecek. Sen hiç merak etmeyesin. Allah seni başımızdan eksik etmesin beyim. Eyvallah, eyvallah. Amin. Devlet. Belak. Var olasınız. Yetiştiniz eyvallah be, be, evlat. ha. Eyvallah bey. Devlet. Ay. ya. Ne yaptınız? Vasiyet ne? Obanın civarı nasıl? Bey, öyle bir gürültü koparttık ki o ulu bey işiten de deliye dönecek. Ha. Bu korku ona yeter bey. Obaya ne yandan saldıracağız diye düşünüp dursun şimdi. Eyvallah, eyvallah. Var olasınız. Sen de var olasın. Sen de var olasın beyim. beyim. Müsaaden olursa... ...Söğüt'e sancağı ben dikmek isterim. Bu şerefe erişmek için... ...canımdan kanımdan vazgeçmeye razıyım. Eyvallah. Eyvallah. Haklısın. Atan Bayhan Bey... ...ve devlet uğruna mücadele eden... ...onca yiğit için... ...bunu sen yapasın. Yad edesin onları. Şimdi, büyük bir gürültü koptuktan sonra, her şey ortaya çıkacak. Ama o vakte kadar, bizler az bir şekilde hareket edeceğiz. Hadi bakalım yiğitler. Yoksa Osman'ı buldun mu Altuğ'a? Hayır komutan Olgan. E o zaman neden karşıma çıkarsın? Canını mı alayım senin ha? Osman'ı ararken babanın civarındaki kamplara ve karakollara baskın olduğunu işittim. Tüm lökelleri öldürmüşler. Osman'ın işidir bu. Sen. Dilinle söyler Altuğ'a. Belli ki Osman, obaya saldıracak komutan olgu. Gücümüzü kırmak ister. Siz akılsızlar buna inansa da... ...ben buna inanmam. Osman, obaya saldıracak olsa bu kadar gürültü çıkarmaz. Osman, düşmanımız da olsa çok akıllı bir savaşçıdır. Darbeyi tam kalbimize yapacaktır. O halde Osman ne yapacak Ulugan? Bize şaşırtma yapar. Aklıyla hareket eder. Ama ben bu oyuna düşman... Söğüte saldıracak. Belli. Hazırlan. Söğüte gideriz.